Şu anda hava o kadar soğuk ki bildiğiniz havanın soğuğunu dışarı, havanın soğuğunu almak için çıkmışız yani.
Açıyorum. Kar soğuğu, Arap kar bekleniyor. Bugün de cuma. Çok güzel.
Evet.
Bu arada benim bu haftamın son videosu.
İstanbul'a falan yağmış. İstanbul, Ankara'ya hikayelerden görüyoruz. Biz buraya yağmadı. Burada da çok soğuk var. Kesin buraya da geliyor kar zaten.
Bu arada Nida'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, çok sevinirim kanalıma abone olursanız. Ben de çok güzel günlükler çekiyorum. Çekeceğim.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi 16 Ocak. Artık video serimiz bitti. Yani bir haftalık video serimiz bitti. Ben Perşembe günü, Cuma günü daha güzel olacak falan dedim ama Cuma günü de pek bir şey çekemedim. O yüzden özür dilerim. Gerçekten sizi umutlandırıp sonradan çok kötü oldu. Yani gerçekten kötü oldu. Neyse artık video serimiz bitti. 2 haftadır çok yorgunum. Gözlerimden belli oluyordur belki. Ay, şu video serisini bitireyim de biraz uyuyacağım ya <laughs> evde. Gerçekten çok yorgunum. Yaklaşık 7 aydır ya da 8 aydır YouTube'dayım. Hiç bilmiyorum. 21 Haziran'da ilk videomu yüklemiştim ve ona rağmen 15 ya da 16 videom falan var. 14 de olabilir. Yani YouTube'a düzenli video yükleyememişim diye görüyorum. O yüzden zaten bu hafta sık video attım. Aslında çok videom olabilirdi. 20'den fazla ama maalesef birçok videom silindi ya da ben beğenmedim. Aslında çok video çektim. Yani güzel olduğunu düşündüğüm videoları atmayı düşünüyorum. Yani çalışıyorum, <laughs> düşünüyorum. Güzel olduğunu düşündüğüm videoları atmaya çalışıyorum. Bu video bu kadardı. Yani gördünüz işte. Yine pek bir şey çekemedim açıkçası. Ama size de videomu beğenin. Kanalıma da abone olun. Video önerileriniz varsa yorum da yapın. Önerilere ihtiyacım var. Çünkü bu hafta video çeker miyim çekmez miyim hiç bilmiyorum. Ah, yoruldum. Ben bu 2 hafta çok yoruldum arkadaşlar. Çok. Keşke geçen hafta çektiğim videoyu da yükleyebilseydim. Keşke onu da görebilseydiniz. Keşke nerede işte.
Artık videoyu kapatalım. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Artık ben bir uyuyayım. Gerçekten çok yorgunum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Video önerileriniz varsa ya da bana bir şey yazmak istiyorsanız, söylemek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Ayrıca beni Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Buralara koyacağım adresimi. Ve kanalıma tabii ki abone olun. Sıkı takipçim olmanızı isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne zaman gelir bilmiyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.